Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, BIST 100 tarafında yükseliş devam ediyor. 11.350 puanın üzerinde kapatıyor. Endeks haftayı 11.372 puandan %0.52'lik yükselişle kapatıyor. Son bir haftalık aslında iyi de bir getiri elde ettik burada. %4,5'un üzerinde bir getiri elde ettik son bir haftada. Onun da bilgisini verelim. Yani herhalde Avrupa borsasında bile en iyi performans gösteren endeks biz de olabiliriz. Bakmadım ama öyle görünüyor. Şimdi Vişne Madencilik taban, onu göstermek istiyorum. Karanlık odadan sonra şimdi 653 bin lot var taban. Karanlık odaya girerken 600 bin lot vardı. Şu an 653 bin lot olmuş. Bigen'de %7.7. Şöyle baktığımızda 3.6 milyon lot alıcılı, 3.2 milyon lot satıcılı. Şimdi Vişne Madenciliğe baktığımızda yaklaşık 651-646 bin lot oldu şu anda. Burada Bigen tarafında da %8'e yaklaşmış. 3.7 milyon lot alıcılı, 2.8 milyon lot da satıcılı şekilde günü kapatacakmış gibi görünüyor. Vişne Madencilik HSBC'nin satışlarını görüyorsunuz. Yani burada gerçekten yatırımcılara çok büyük oyun oynadılar. Özellikle de kapalı fon üzerinden çok ciddi miktarda alışları vardı. Daha sonra o alışları da diğer kurumlara virmanlayarak satış yapıyor. Her gün düşüyor hisse. Bir yerden döner mi? Yani bunu bilmek, kestirmek gerçekten çok zor. İşin ilginci Tera Portföy de diğer şirketini yukarı yukarı çekiyor. Her ne kadar 700 lira zirvesi olsa da 605 liradan kapatan bir Destek Finans Factoring var. 207 bin lot alıcılı, 67 bin lot satıcılı şekilde kapatıyor. Şimdi biz Damla Kent'e bir bakalım. Bugün aslında 7 liraya kadar geldi ama orada tutunamadı. 6.91'den kapattı. Herhalde hisse açıldığından sonra ilk defa pozitif şekilde kapatıyor. Her gün düşüyordu. Her gün negatif kapatıyordu çünkü burası. İşlem hacmi 498 milyonluk bir işlem hacmi var. 71.7 milyon lot el değiştirmiş burada. Baktığımızda 6.91'de 637 bin lot varken 6.92'de 464 bin lot var. 25 milyon lot alıcılı, 21 milyon lot da satıcılı. Ancak hisse bir şekilde yukarı çıkamıyor. En büyük alıcı Halk Bankası 10.5 milyon lot aldı. Bugün toplam Damla Kent'te dolaşımdaki lotların, satılan lotların %87,5'u Halk Bankası tarafından alındı. Daha önceden de %99'u falan alındığı bir günde olmuştu. Satanlara baktığımızda ise Akbank'ın 2.4 milyon, Ziraat'ın 1.6 milyon, Triv'in 1.2 milyon, Denizbank'ın 962 bin lotluk satışlarını görebiliyoruz burada.
Şimdi gelelim Patek tarafına. Patek'te de 8.2 milyon lot alıcılı, 11,5 milyon lot satıcılı. %7 düştü bugün. Oyak 3 milyon lot almış. Garanti 2.2 milyon almış. Satan ise A1 Kapital 12.2 milyon lotu satmış. Gedik 1.7 milyon lotu satmış burada. Basu Gıda'ya bakalım. 700 bin lot alıcılı, 985 bin lot satıcılı. Bankof 1.1 milyon almış. Satan da QNB 734 bin lot satmış. Bulls Girişim 575 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Bulls 330 bin lot almış. Bankof 344 bin lot satmış burada. Kalyon PV 1 milyon lot alıcılı, 428 bin lot satıcılı. Bankof 311 bin lot alırken Gedik'te 222 bin lot satmış. Enda Enerji 590 bin lot alıcılı, 452 bin lot satıcılı. Deniz 340 bin lot almış. Bankof 460 bin lot satmış. Vişne Madencilik 642 bin lot burada tabanla kapatıyor. Tera 400 bin lot almış. Info 238 bin lot satmış burada. Destek Finans'a bakalım. 227 bin lot alıcılı, 67 bin lot satıcılı. Bigen 3.7 milyon lot alıcılı, 2.8 milyon lot şekilde kapatıyor. Serenit Granit 1.7 milyon lot alıcılı, 1.8 milyon lot satıcılı. Mopaş 170 bin lot alıcılı, 580 bin lot satıcılı. Akfen İnşaat 423 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Gülermak 124 bin lot alıcılı, 590 bin lot satıcılı. Armada Gıda 450 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot satıcılı. Şöyle diğerlerine de bakalım. Bahadır Kimya uzun süredir hızlı yükseliyordu. Bugün de %6'lık düşüş var. 640 bin lot alıcılı, 185 bin lot satıcılı. Seymen'e bakalım. Bilanço sonrası ufak ufak yükseliyor burası da. 1.2 milyon lot alıcılı, 464 bin lot satıcılı. Kıraç Galvaniz yine burası da bugün 62'lere geldi. Kapanışta %5 düştü. 42 bin lot alıcılı, 360 bin lot satıcılı. Altın Kılıç Gıda'da yükseliş devam ediyor. 93 liraya kadar geldi. 83 bin lot alıcılı, 280 bin lot satıcılı burası. Alves Kablo'da %5.5'lik yükseliş var. 1,5 milyon lot alıcılı, 860 bin lot satıcılı Alves Kablo. Reader %3 yükselmiş. 11,5 milyon lot alıcılı, 8.7 milyon lot satıcılı. Şöyle bir baktığımızda ise BIST yüzlerde Tüpraş bugün endeksi önemli ölçüde yukarı taşıdı. 1.2 milyon lot alıcılı, 1 milyon 49 bin lot satıcılı. Yine keza bankalar içerisinde Akbank %2.3'lük yükseliş var. 4.3 milyon lot alıcılı, 1.9 milyon lot satıcılı. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Haftayı iyi bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum. Şöyle kapatmadan önce bir bilgi vermek istiyorum. Üyelere özel yayınladığımız videolarımız var arkadaşlar. Mutlaka onları izleyin. Bilançolarını analiz ettiğimiz hisseleri sizler için değerlendirdik. Kanala koyduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.